Çok değerli başkanım, Cumhur İttifakı'nın Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımız, değerli meclis üyelerim, çok değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli beyefendiler, çok değerli hanımefendiler, partimizin Türkiye satında başlatmış olduğu Vatandaş Soruyor, Başkan Cevaplıyor temalı toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Partimizin kuruluşu iki bin bir, iktidara gelişi iki bin iki, yaklaşık yirmi üç yıl neredeyse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin siyasi tarihinin çeyrek asırına damga vurmuş bir dava. Ve bu davanın yol arkadaşı, yol ortağı, dert ortağı, sırdaşı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bilge lideri Devlet Bahçeli. Şöyle çok geriye gitmeden hepimizin hafızalarını şöyle bir on beş Temmuz hadisesiyle canlandırmak istiyorum. on beş Temmuz iki bin on altı, önümüzde Nisan neredeyse bitiyor. Mayıs, Haziran, Temmuz, yaklaşık üç ay sonra dokuz yıl geçmiş olacak bu hadiseden. Bu hadise ne yazık ki kendi evladımız bildiğimiz ama hani bir Kur'an-ı Kerim'de bir hatırlatma var. Nuh Aleyhisselam tufan koptuğunda evladını, biricik oğlunu gemiye aldığında alamamış. Cenab-ı Allah şöyle bir niyazda bulunmuştu. Evladım demişti. Kendisine Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla hemen ayet indirilmiş. O bizden olmadığı için dolayısıyla senin de evladın değil demişti. Evet, on beş Temmuz'da evlatlarımız bildiğimiz, kendi ellerimizle yetiştirdiğimiz hainler tarafından bir ihanete uğradık. Bu topraklar çok ihanetler gördü. Ama böylesiyle karşılaşacağımızı inanın ben dahil hiçbir tanemiz aklının köşesinden geçirmemişti. Şimdi Olayları birbirine bağlantılama açısından da arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. iki bin yirmi dört yılında çok sevgili anneler, babalar, nüfusumuz iki yüz yetmiş bin artmış. Basit bir matematik sorusu. iki bin yirmi dört yılında nüfusumuz iki yüz yetmiş bin artmış. Bu ne demek? on yedi yıl sonra üniversite sınavına iki yüz yetmiş bin kişi girecek. Vahim bir durum. Onun için çok evlat yetiştirmemiz lazım. Vatanını, milletini, dinini, diyanetini, bayrağını, kutsal değerlerini hiç kimseye çiğ-, çiğnetmeyecek bu bilinçte ve her şeyden önce, her şeyden önce bu topraklara borcunu ödeyecek, bu toprakları daha ileriye taşıyacak ve hepimizin umut ettiği, hepimizin temennisi olan güçlü Türkiye'yi birlikte inşa ve ihya edecek. İşte evlatlarımız burada. Onları sevindirmek bizim birinci vazifemiz. Onları maddi manada böylesine güzelliklerle sevindirirken bir taraftan da onların maneviyatına da dokunmamız lazım. Onları manevi olarak dolu yetiştirmemiz lazım ki on beş Temmuz hadiselerini bir daha yaşamayalım. Dolayısıyla bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için teşriflerinizden dolayı şahsım adına, partim adına, Cumhur İttifakı paydaşımız adına hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Oflu hemşerilerim olarak da bugüne kadar hem Cumhurbaşkanımıza hem Cumhur İttifakımıza hem belediye seçimlerinde bizlere vermiş olduğunuz desteğe ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum tekrar. Sağ olun, var olun.
iki bin yirmi dörtte genel seçimlerde, yerel seçimlerde planladığınız bu kargoların olduğu bölgeyi kaldırma bir planınız var. Bu yatırım planına alındı mı? Bu yatırım planına alındı mı? Ne zaman alınacak?
Çünkü planlandı. Karayollarıyla beraber çözümleyeceğimiz bir konu. Aynı zamanda o konunun bir muhatabı da Büyükşehir Belediyesi. İnşallah şu anda mevcut otogarın olduğu alanı biliyorsunuz. Mevcut olan.
Evet.
Onu oradan başka bir yere taşıyıp orayı hem kargo hem de galericiler çarşısı olarak planlıyoruz. İnşallah yeni terminali yaptığımızda o İsmet Paşa Caddesi'ndeki o trafik keşmekeşini ve kargoları oraya kaldırmak suretiyle düzenlemiş olacağız. Teşekkür ediyorum sorunuz için.
On iki yaşlarından büyük kişiler geldiği için hep parklarımızı yıkıyorlar. Buraya bir yaş sınırı koyabilir misiniz? Ona göre büyükler gelip gelip girsin.
Günün sorusu, ben burada çalıştım. Evet, buraya bir arkadaş görevlendirdik. Buranın hem korumasını hem güvenliğini sağlayacak. Aynı zamanda burada ka- kamera sistemi var. Bakın arkadaşlar, burayı dördüncü kez yapıyoruz. Bu parkı dördüncü kez yaptık. Ee, söylediğiniz gibi aslında on iki yaş değil de on beş yaş üstü e, biraz genç sınıfına giriyor. on beş yaş altı çocuk kabul ediliyor. Abilerinizden rica edeceksiniz. Onlar size öncelik verecekler. Biz de burayı hep beraber velilerimizle, annelerinizle, babalarınızla beraber daha sıkı koruyacağız ki daha uzun ömürlü olsun burası ve on iki yaş altı yavrularımız daha fazla yararlansın bu hizmetten inşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Parkı niye yaptırdınız ki? Başka soru bulamam.
Adını bağışlar mısın bana?
Berat.
Berat, bu parkı yaptığımıza memnun oldun mu?
Evet.
Sen memnun ol diye yaptık. Tamam. Teşekkür ederiz. Sürekli gündeme gelen bir konu. Ama ben hep şunu iddia ediyorum. Of'ta otopark sorunundan çok rahatlık sorunu var. Yani bir alışkanlık sorunu var. Aracımızla her yere ulaşmak istiyoruz ve her gittiğimiz yere de araçla gidiyoruz. Otoparkları kullanmama sorunumuz var. Şehrin merkezinde, özellikle şehrin merkezinde Ziraat Bankası'nın yanında Of sporumuza tahsis edilmiş dört bin metre kapalı alanı olan bir otoparkımız var. Bunun yanında eski terminal diye tabir ettiğimiz, hepimizin gene bildiği e, kent çarşısı olarak yapımını tamamladığımız, şu anda camisini de Ramazan ayı itibariyle açmış olduğumuz kent çarşısının beş bin metrekare kapalı otoparkı var. Bununla beraber e, çarşı içerisinde özel otoparklar var ve yine ilçemizin kuzeyindeki sahilde yaklaşık yedi bin metrekarelik bir otoparkımız var ki bu tamamen ücretsiz. Buraya ulaşım çok kolay. elli metrelik bir alt geçitle şehrin merkezine ulaşabiliyoruz. Ama oraları kullanmayı tercih etmediğimiz için sürekli özellikle şehrin merkezinde Atatürk Bulvarı'nda bankaların, belediyenin, hükümet konağının ve alışveriş merkezlerinin olduğu yoğun bölgelerde uzun süreli parklanmalar yapıyoruz. Bu konuda Büyükşehir Belediye'mizle beraber yürüttüğümüz bir parkomat çalışması var. Orada yirmi dakika ücretsiz, saat başı bir ücret koyularak süre kısıtlaması yapılacak. O vesileyle de oradaki e, otoparkın kullanımı daha uzun süreli olacak. Ama biz bununla beraber yine yıkmış olduğumuz eski hastane yaklaşık dokuz dönümlük bir alan. Onun da altında kapalı bir otopark yapmayı düşünüyoruz. Ve yine kapalı bir pazar yeri yapacağız. Büyükşehir Belediye'mizle beraber bu projeyi yürütüyoruz. Yıkmış olduğumuz eski cezaevinin olduğu alanda bir kapalı pazar yeri ve bir kapalı otopark yapmayı planlıyoruz. İnşallah sorunu en aza indirecektir diye düşünüyorum. Tamamen ortadan kaldırması mümkün değil. Çünkü ilçemiz zengin bir ilçe. Allah zenginliğimizi daim etsin ve artırsın. Diğer ilçelere ve Türkiye ortalamasına göre sıfır nokta beş puan kişi başına düşen araç sayısında bir fazlalık var ilçemizde. Ee, bu sorunu en aza indirmeyi planlamış durumdayız. En kısa zamanda eski hastanenin olduğu yerde inşallah güzel bir kent meydanı, güzel bir kent kütüphanesi, millet kıraathanesi ve bir kapalı otopark yapmış olacağız bu önümüzdeki dört yıl içerisinde. Yine Kadınlar Plajı soruldu. Kadınlar Plajı'nı da Büyükşehir Belediye'mizle birlikte planladık. Şu anda projeleri yapılıyor. Proje aşamasından sonra da ihale aşamasını takip edeceğiz. İlçemiz Kıyıcık Mahallesi'nde çok güzel bir kadınlar plajımız olacak inşallah. Başıboş sokak hayvanları ile alakalı bu konuda da zabıtamız e, Büyükşehir Belediye'mizle beraber e, gerekli çalışmaları yapıyor. E, zaman zaman bunlar toplanarak Büyükşehir Belediye'mizin rehabilitasyon merkezinde hem kuduz aşıları hem kısırlık aşıları yapılarak gerekli bakım ve temizlikleri yapıldıktan sonra tekrar alındıkları alana bırakılıyorlar. Yasası böyle ama Büyükşehir Belediye'mizin e, üç tane doğal yaşam alanı olarak planladığı bölgeler var. Birisi doğusunda Trabzon'un, birisi merkezde, birisi de batısında olmak üzere ormana ait araziler içerisinde doğal yaşam alanları oluşturulacak ve sokak hayvanlarımız buralarda inşallah daha güvenli ortamlarda bakımları yapılacak. Teşekkür ediyorum ben bu sorular için. Sahille alakalı çalışmamız var. Sahilde e, doğu yakasındaki Hem gün batımı hem hasbahçe hem de mendirek kafenin olduğu alanda çocuk parklarımız var. Onları zaman zaman yeniliyoruz. Şimdi orada bazı eksiklerimiz var. Oradaki hem sert zeminlerin, hem spor aletlerinin, hem şehir mobilyalarının, hem ışıklandırmasının yeniden düzenlenmesiyle alakalı arkadaşlarımız hem bir yeni projelendirme hem de keşif çalışması yapıyorlar. En kısa zamanda oradaki eksiklerimizi inşallah düzeltip tekrar vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Belediye yanındaki yapılmamış bina özel mülkiyet. Onlar e, amca yeğen e, iki ortaktılar. Aralarındaki bir anlaşmazlıktan dolayı bugüne kaldı. Aralarındaki anlaşmazlık giderildi. Umuyorum ve temenni ediyorum İnşallah en kısa zamanda orada güzel bir beş yıldızlı otel yapılıp hem Ofluların hem Oflu hemşehrilerimizin hem de ilçemizi turist olarak ziyaret edecek yerli ve yabancı misafirlerimizin hizmetine en kısa zamanda sunulacak. TOKİ e, hem konut hem e, iş yeriyle alakalı ilk iş yerim bir de ilk konutum diye projesi var Türkiye genelinde. İlçemizde bu projenin dahilinde. Şimdi ilk iş yerimle alakalı e, yer çalışması tamamlanmak üzere. Yer, arazi daha doğrusu, bu arazi TOKİ'ye kazandırılır kazandırılmaz e, orada hak sahiplerine e, bilgilendirme yapılacak. Keza konutlarla alakalı durum da öyle. Yer konusunda birkaç yer var. Onlardan en uygun olanına karar verilip en kısa sürede hak sahiplerine duyurusu yapılacak. Ben teşekkür ediyorum sorularınız için. Teşekkür ediyoruz. Tabii ki gönül altmış sekiz mahallenin altmış sekizine de bu hizmeti en kısa sürede kavuşturmayı arzu eder. Ama altmış sekiz mahallenin siz de çok iyi biliyorsunuz ki her mahallenin içerisinde aşağı mahalle, orta mahalle, yukarı mahalle, yan mahalle <laughs> diye mahalleler var. Evet, şimdi şöyle, ben hani bu parklar noktasında e, merkezi mahalleler, özellikle belde ma-, beldeden mahalleye dönenlerde e, bir öncelik yapmaya sağladık. Yavaş yavaş da imkanlar ölçüsünde bütün mahallelerimize bu hizmeti yaymaya çalışıyoruz. Ulaşım konusu büyükşehirin konusu.
Bu konuyu biz sadece işte Balaban, Tavşanlı ve o grup yolu üzerinde olan mahallelerimizle alakalı değil, diğer, diğer grup yolu üzerinde olan mahallelerimizle alakalı da TULAŞ'la görüşüyoruz. Trabzon Belediyesi Ulaştırma A Ş bu konuda bir çalışması var. İnşallah o hatta da e, bir e, yarım otobüs koyularak oradaki e, sakinlerimizin, vatandaşlarımızın hizmetine kavuştururuz inşallah. Teşekkür ediyorum ben sorunuz.
Planlanmıyor ki.
Köpekleri az önce anlattım, sen duyamadın ama sana da tekrar söyleyeyim. Bizim Büyükşehir Belediye'mizin veteriner e, hekimliği var. Oranın ekipleri ve bizim zabıta ekiplerimizle birlikte toplanıyor. Büyükşehir Belediyesi'ndeki rehabilitasyon merkezinde aşıları yapılıyor. Sonra tekrar doğal ortama bırakılıyor. Ben soruyu sorduğun için sana teşekkür ediyorum. Kulağında küpe görmediğiniz zaman o hayvan e, bakımı yapılmamış demektir. Onu hemen annelerinize, babalarınıza söylüyorsunuz. Zabıtaya haber veriyorlar. Biz onu alıyoruz hemen. Tamam mı canım? Teşekkür ediyorum size.
Belediye başkanı. İlk başta park yaptığınız için teşekkür ediyorum. Ondan sonra şey yirmi sekiz Şubat İlkokulu'nun önüne park yapılmasını istiyorum belediye başkanı.
Teşekkür ediyorum. İnşallah diyelim biz de. Teşekkür ediyorum. Şöyle hazır bu soru gelmişken biraz e, bu çevre duyarlılığı konusunda sizlerle bu sıkıntıyı paylaşmak isterim tabii ki. Malumunuz Atatürk Bulvarı bütün cepheleriyle yenilendi. O arada bir cephe sorusu daha sorulmuştu, onu kaçırdık. Derenin bu tarafı da yatırım programında sağ olsun Çevre Bakanımız e, bize bu konuda çok büyük destekler verdi. Geçen hafta Ankara'daydık. E, İnşallah o konuda da destek vereceğinin sözünü aldık. Yaklaşık on beş milyon liralık bir maliyeti var. E, ne kadar destek alabiliriz bilemiyorum. Aldığımız kadarını orada vatandaşa yansıtmadan e, kullanacağız. Ama açık kalacak. Atatürk Bulvarı'nda öyle yaptık. yüzde yirmi beş vatandaş katkısı aldık binaların dış cephesinden. Burada da aynı uygulamayı yapacağız. Çevre bilinci, çevreye saygı, çevreyi temiz saklama noktasında biraz eksiğimiz var. Özellikle Ee, hem dere kenarındaki görüyorsunuz çöp kovaları birbirine çok yakın. Oturma bankları, üzeri kapalı pergoleler, hemen karşılarında çöp kovası olmasına rağmen pet şişeleri, kola tenekelerini, efendim sigara izmaritlerini bilinçsizce yere atıyoruz ve çevreyi kirletiyoruz. Belediye olarak biz sabah ve akşam e, sağ olsun temizlikçi arkadaşlarımız temizliyor ama yetmez. Dolayısıyla ne kadar temiz saklarsak, birbirimizi tatlı dille, kalbimizi kırmadan, karşı tarafın anlayacağı bir dille uyarmaya hep beraber gayret edelim ki çevremiz daha fazla temiz kalsın. Ben teşekkür ediyorum sorunuz için. Evet.
Şey, İrfanlı Mahallesi şey, Kalyon'un oraya e, pembe konutlara bir park yapılmasını istiyoruz.
Pembe konutların orada bir tane var ama küçük, yetersiz. Şimdi bir tane daha yapacağız oraya inşallah. Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ali Baba Lokumcu'ya park istiyorum. Şey, çocuklar için parklar düzenlenmesini çoğu kişi istiyor.
Sen ne istiyorsun?
Yani
Sen başka bir şey istedin. O nasıl olsa istediler.
çocuklar için yarışma müzesi
Hı? Evet, güzel bir düşünce.
istiyorum.
Tamam canım. Şimdi şöyle güzel bir halk kütüphanesi ve kent müzesi yapacağız. Bir tane müzemiz var. Ee, Ressam Ziya Ramoğlu Müzesi sahilde. Orada e, zaman zaman bazı etkinlikler yapıyoruz ama yeterli değil. O bahsetmiş olduğum eski hastanenin orada güzel bir müze yapacağız inşallah size de. Çok teşekkür ediyorum sana. Hangi halı saha kapalı orada?
Hocam şu hemen e, F S M'nin oradaki alsa hep orayı kapalı tutuyorlar.
Tamam, konuşalım F S M ile. Orayı kullandıralım belli saatlerde çocuklara.
Ulusoy Lisesi'nin içindeki halı sahadan bahsediyorum.
Tamam. Tamam. Onu kullandıralım çocuklara.
Çocuklar için festival yapılmasını istiyorum.
yirmi üç Nisan bir festival ama bunu seneye yayalım, birkaç tane daha yapalım diyorsun. Çok teşekkür ediyorum.
Bir uç- uçurtma festivali vardı sanırım başkanım.
Tamam. Bu uçurtma festivali yapalım. Bunu not alalım. Güzel bir uçurtma festivali yapalım. Nerede yapabiliriz bunu? Dere kenarında yapalım bu sefer. Adını bağışlar mısın kızım? Beyza?
Beyza.
Berra Keleş, çocuklar için uçurtma festivali istedi. Bunu en kısa zamanda planlayalım. Teşekkür ediyorum sana. Duayen basını, basın elemanı öyle diyelim.
Başkanım kolay gelsin. Sosyal faaliyetler konusunda ne türlü çalışmanız var? Teşekkür ederim.
Ediyoruz. Bugün sosyal faaliyetlerden bir tanesini yapıyoruz zaten. Sosyal faaliyetlerden ne anladığımıza bağlı. Biz sürekli sosyal olduğumuz için, sürekli vatandaşla iç içe olduğumuz için e, hem bu tip organizasyonlar, hem şiir yarışmaları, hem okullarda düzenlemiş olduğumuz okullar arası spor faaliyetleri, hem bunlarla birlikte yine e, okulumuzun yetiştirmiş olduğu çok değerli büyüklerimiz, mesleğinde kendisini en üst seviyelere taşımış büyüklerimizi lise talebelerimizle buluşturup onlarla birlikte sıla-i rahim yapıyoruz. Birçok spor faaliyetleri yapıyoruz. Yine e, belediye olarak e, spor faaliyetlerinde bulunan kardeşlerimize desteklerde bulunuyoruz. Bundan sonra da bulunmaya devam edeceğiz. Eğer başka soru yoksa ben hem teşekkür ediyorum hem de yanımda Hayriye var.
Başkanım,
Hayriye sürekli ben ne zaman şarkı söyleyeceğim diyor.
bir soru daha var başkanım.
Ben bir soru daha alıp mikrofonu Hayriye'ye vereceğim.
Yaşında çocukları bırakıp işe gitmek zorunda kalıyor. Bu e, hani iki yaşından itibaren alınan kreş olaylarını ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Kreş olayı.
Şimdi e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın böyle bir çalışması var. E, ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı'yla birlikte yürütülen başka bir proje var. Bu kapsamda iki yaş, iki dört yaş, dört altı yaş şeklinde kreşlerin artırılmasıyla alakalı bakanlığımızın ilgili çalışmaları var. En kısa zamanda umuyorum inşallah belediyemize de bu konuda ne düşerse, yer konusunda olsun, başka konularda olsun, biz bakanlığımıza destek olarak bu projelere katkı sunacağız inşallah. Ben sorunuz için teşekkür ediyorum.
Nerelerdeydin sen önceden? Nasıl kaçmışım gözümden? Buldum ya bir daha kaybetmem, hadi gel. En güzelinden senle benle konuşalım artık. Adını koyalım bu aşkın. Ne bu şımırı etrafı sökmez bana yandın. Vurun kışıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi oyna. İzlesin tüm hale.
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Umarım beğenirsiniz. Günün e, anlamı ve önemi.
Nasıl söyleyeceğim?
Evet, ben tebrik ediyorum, takdir ediyorum.
Çocuklar geri.
Ben Hatay Antakya'dan geldim. Hatay Antakya'dan geldim. Biliyorsunuz önceki dönemde Lütfi Savaş bizim e, Büyükşehir Belediye Başkanımızdı. E, gittiği yerde şunu söylerdi, oy vermediyseniz hizmet de yok. E, sizi takdir ediyorum. Çok güzel e, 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 güzel şeyler yaptınız. Şehrinizi ben çok beğendim, e, ilçenizi. Umarım daha da güzel e, şeylere imza atarsınız. Bunu da beğen, beğenirsiniz umarım. Biraz heyecanlandım, kusura bakmayın. İyi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok naziksiniz ve e, hediyeniz beni çok duygulandırdı. Mescid-i Aksa. E, evet. E, böyle güzel bir hediyeyi bize layık gördüğünüz için ayrıca hem şahsım adına hem ilçem adına sizlere şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Bence çok şanslı Of Belediyesi.